2 günde 6 tane obezite ve metabolik cerrahi ameliyatını başarıyla yaptığımızı düşünüyoruz. Hastalarımızın 4 tanesini taburcu ettik, 2 tanesi kalmış durumda. Hakikaten pandemi bittikten sonra bu işin yeniden eskiden olduğu gibi hızlı, yoğun şekilde devam edeceğini görmekteyiz. Bizim hastanemizde gerek yoğun bakım altyapısı, gerek ameliyathane altyapısı, ileri laparoskopik cerrahi teknik donanım düzeyi, tabii ki bu alanlarda anestezide, yoğun bakımda ve cerrahide var olan ekibin tecrübe düzeyi oldukça yeterli. Bu bizi yoğun bakım koşulu gerektiren daha yüksek riskli metabolik cerrahi hastalarını da kabul etmeyi, karşılamayı, bunların tedavisini de yürütebilmeyi sağlıyor.
Ben Burcu Şeker, Bolu'dan geliyorum. 40 yaşındayım. Hani diyetlerle falan zayıflamaya çalıştım. Belli bir kiloları verdim ama sonra geri geldi. Sonrasında da bu ameliyatı düşündüm. Uzun süre araştırdım, Mevlüt Hoca'yı araştırdım. Mevlüt Hoca'nın hastalarıyla görüştüm. Daha önce olmuş ve memnun kalmış insanlarla görüştüm. Olmaya karar verdim. Hastane süreci hiç pek yani korktuğum gibi değildi. Açıkçası ameliyattan çok korkan bir insandım ben başta. Bilmiyorum yani geldim, çok hızlı bir şekilde geçti. Hani çok şey değildi, yorucu ve zor değildi.
Zonguldak Ereğli'de yaşıyorum. Demir çelik fabrikasında çalışıyorum. Uzun süredir obezle mücadele ediyorum. Yani bu süreçte en son Mevlüt Hocam'la tanıştım web sayfasında ve bu yola giriş yaptım. Yani şu anda ameliyatım oldum ve çok memnunum. Yani şeker ve tansiyon hastası olmama dahil yani çok zorlanmadan bir ameliyat geçirdim. Herkese tavsiye ederim.